Evet oğlumun ilk dişi çıkıyor. 7 yaş. Hadi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> şimdi sen 7 ağzı Aç ağzını <laughs> güzel oğlum. Diş zaten yamulmuş oğlum içeride. <laughs> aç ağzını. Tamam korku. korkma. Biliyorum korktum. Ben de korkuyorum anneciğim. aç bakalım. Aç ağzını. <laughs> Ağzına da, da şu ışığı da, şu ışığı da. Yiye aç ağzını o zaman yutarsın bak. Gider o ağzına. Aç ağzını. Ha tamam su. Ben yardım edeyim mi? Al. Sana bu videoyu izleteceğim büyüyünce. Hadi Tamam baban da yardım edebilir. Kaçın. Gel aç ağzını. Peçeteyi koy. Elin kayar. Kayar elin kayar. Oğlum tutup Peçeteyi çekeceğim. Peçeteyi koy çek. Ali çekeceğim ama koydun mu ya? Ben koyayım mı oğlum? Oğlum yutarsın aç ağzını bir. Aç, <laughs> aç bir şey yok. Babam. <laughs> Pamuk nerede? Pamuk hazır. Ay zaten getirir misin oğlum. Pamuğa gerek yok oğlum. Getir ver anneciğim. Baba. Evet babacığım. <laughs> Abim dişini beklerken Azize de bir merhaba da şuraya. <laughs> Gel, sana. Merhaba. Ya bak Merhaba. <laughs> hadi tutamam. Aç ağzını annem. Annem elini, aç elini ağzını Elini ben. götürme artık. Aç ağzını oğlum. Aç öyle tutamam. Aç ağzını annem. <gülüyor> oğlum <gülüyor> dur. Ağzım ki şey ya? Böyle sabaha kadar kamera çekeriz oğlum biz. <laughs> tamam. Tutup çeki vereceğim anneciğim. Tamam hadi. Yat bakalım. Aç kaldık koy. Yan Tamam ben tamam. Sen ağzını açıverdin. Ağzını aç. Pamuk nerede? Elimde anneciğim. <laughs> Elimde aç ağzını. Pamuğu ha? ne yapacaksın sen? Hadi Leyla sen <laughs> Oğlum, bekliyorsun. Tut. Hadi tutamıyorum. Kaçın. <laughs> Oğlum kaçın bir <laughs> tutuvereceğim. <tutamayacağız. gülüyor> Ama ben alamıyorum. Tamam biliyorum. Aç ağzını. Ağzına git gider anneciğim. <gülüyor> <gülüyor> anneciğim dur çekti acıtacağım. Evet. Çıktı. <laughs> Hay kanamıyor bile. Göster, <laughs> Göster bakayım. <laughs> Ay, canım, tamam. Bravo! Güzel, <laughs> Tamam. Dişi görelim artık. İşte şu yemin ederim çıkıkmış zaten. Aa. Hiç çekmedim bile. Aa. Evet, Ay, dişimiz. Aa. Dişimiz aa. burada. Dişimi Abinin dişi çıktı. Aa, aa, i̇şte. 1 2 3 4 8, 8, 5, 8. 8. 8. 8. Evet, abi bir akışalım, kapatalım kameramızı. Bravo. Büyüdü bil bu büyüdü. kocaman oldu kocaman. Baba şimdi 7 yaşında. <laughs> 7 yaşında değil mi oğlum evet. artık? As Deniz Tuna uh, senin dışında var mı çıkacak? Uh, uh, uh. Böyle anlaşılmaz ama. Bana yani. bir belan. Hemen diyoruz. Tamam dur kapatıyoruz artık. Dur kapatıyoruz tamam mı? Kan yok ki. Yazık